Çocuklarla birlikte çalıştık, uzun zaman çalıştık. Burada müteahhit okulun duvarını örecek kadar, okulu yapacak kadar bir alan açmış, sıkışık bir alan, dar bir alan. O alana okulu yerleştirmiş, hiç kimse de sormamış ki burada yüz veya yüzün üzerinde çocuk barınacak. Bu çocuklar hangi alanda barınacak? Nerede oyun oynayacaklar? Nerede vakit geçirecekler kimse düşünmemiş. Müteahhite alanı açtıran olmamış. Geldik ki daracık bir alana çocukları topladık. Sıkıştık kaldık buraya. Sonra başladık kazmayı küreği çekip çocuklarla birlikte teneffüslerde çalışmaya. Her teneffüse çıktığımızda on dakika toprak kazar, toprak kürür ve buradan aşağı atar, bu alanı genişletirdik. Öndeki alanı genişletirdik.
Evet.
Arkadan kazar, önden genişletirdik. Öylelikle aşağı yukarı birkaç yılda orada ve burada, doğusunda ve batısında okulun alan açtık. Gelebiliyor musun? Gel.
Oradan eleme.
Oyun alanlarını genişlettik.
Oradan olurdu ama.
Yok burayı, orada düşme var.
Peki, peki.
Dur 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 git.
Yavaş yavaş. Ha, bu merdivenim, evet merdiven vardı, hatırlıyorum ben de.
O merdiven, o günün merdiveni
Aa,
Evet.
hala kalıyor. O günün merdiveni.
hala dur. Burada şey vardı, karaağaç gitmiş.
Gel. Burayı biliyor musun Kamil? Buradaydı. Bu dağ buradaydı. Bu dağı geriye doğru kaza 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 önden kazandık. Kaza kaza ittik.
Evet.
El arabamızda ne? Demir el arabası yok. Tahtadan yapılmış köylülerin el arabaları vardı. Bir metal tekerlek zorla dönüyor. O el arabasıyla bu dağı geriye oraya kadar ittik zamanla. Ya.
Evet.
Bakın okulun haline, içler acısı. Bura bir derslik, iki derslik var burada. Burada öyle. Burayı da sonradan, bura şuradaydı. Buradaydı. Duvar örülecek kadar bir meydan açmış müteahhit burada.
Evet.
Eskiden iş arabası, iş makinesi olmadığı için insan gücüyle açmışlar. İnsan gücüyle açılan da adam daha fazla para harcamamak için okulu yerleştirecek kadar bir alan açmış, geri kalanını bırakmış. Biz burayı oraya kadar ittik. Çocuklarla yaptık bu işi, çalışı çalışı.
Evet.
Bak yavaş gitme, gitme. Okul kapandı, okul harap ve bitap.
Hı hı. Kıyamam şuna bak.
Çok perişan, perperişan.
Ne cam kalmadı. Ne
Bak bakayım, bura lojman.
Evet.
Burada on bir yılımız geçti. Bu mekanda annenle on bir yılımızı geçirdik. Ha, burada niye çevirmişler burayı? Burası en geniş alanımız bura ve karşı taraf burada oynarken eline oltayı batırmış, çıkaramamış.
Evet.
Çocuklar tak tak kapıyı vurdular. Çıktım, ne o dedim. Çocuğun birisi Muhsin'in eline olta battı. Olta çıkmıyor öğretmenim, kanlar içerisinde dedi. Baktım gerçekten kanlar içerisinde. Hemen burada iki tane direk vardı. Çiçekliğin önüne koydum. O direklerden yapıştım yıkılmamak için. Başım döndü. Kan tuttu beni. Hemen dedim çocuklara Kara Mehmet'i çağırın diyebildim. Koştular Kara Mehmet'e. Kara Mehmet geldi. Durumu anlamış, makasla gelmiş. Şeyle oltanın başına makasla kancasını kesti. Kendiliğinden düştü orta aşağıya. Öyle kurtardık işi.
Evet.
Taban tahtalarının çakıldığı bir çivinin başına bir metal koyduk. O metali eziyoruz. Bir iş yapacağız.
Evet.
Çocuklarla beraber uygulamalı ders yapıyoruz. Bir iş yapacağız. Çocuklar çevremde. Onlar da dizüstü oturuyorlar. Ben de ortadayım. Ona vurarken çocuğun birisi, anam gözüm dedi, gözüme bir şey kaçtı dedi.
Ay.
Aa, ciddi bir konu ile karşı karşıya kaldık. Açtım gözünü çocuğun, baktım tam göz bebeğine bir metal parçası saplanmış göz bebeğine. Şaşırdım kaldım. Ne yapılması gerekli şimdi? Nereye gidelim? Kargıda doktor yok. Göz doktoru bir yana. Hiç doktor yok kargıda. Bir sıtma savaş doktoru var Vedi Bey diye. Bütün işlerimizi o görüyor. Ama göze müdahale etmesi olanaksız. Çocuğu masanın üstüne yatırdım.
Evet.
Elime bir çakı bıçağı aldım. Çocuklara gözünü açtırdım. Anladım ki içeriye gitmemiş, göz bebeğine yapışmış. Yavaş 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 bıçağın ucunu yaktım. Sonra da kolonya ile dezenfekte ettim. Yavaş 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 oynata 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 oradan düşürdüm. Göz kanalına düşürdüm. Oradan da bir ıslak bezle onu oradan aldık. Ama sonuçta acaba nasıl bir sonla karşılaşacağım? Gözün içerisine battı da çocuğun gözü akacak mı o oradan çıktıktan sonra?
Evet.
O beni tedirgin etti. Tedirgin etti ama bereket o tedirginliğim oluşmadı. Böyle de bir ciddi olayla karşı karşıya kaldım. Bu okulun o gösterdiğim dershane.
bizim oraları.
Vay anasını.
Al şartların düzgün olduğu bir ortamda öğretmenlik ettik. Bizden daha çok zor şartlarda dağlara yukarı tırmanan, karda, kışta, yolda, belde kalan arkadaşlarımız vardı.
Zorlanmayan.
Hatta canları ile ödediler. Bazı arkadaşlarımız o yolculuklarda öldüler, kayboldular. Öyle arkadaşlarımızın olduğunu hatırlıyorum ben.
Evet, evet.
Şimşek var oradaydı.
Tamam hadi.
Buradan yol çıkarmış. İstedim, vermediler.
Ora bahçe
O kadar kamulaştırılmış okul yapılırken burada bahçe. Yol yapalım oradan dedik.
olmadı. Yani.